Merhaba, benim adım Hilal Gamze Uzun. 10 yaşındayım. Okulumu 4C sınıfında okuyorum. Okulumun adı Şehit Yıldıray Uygun İlköğretim Okulu. Küçük Düşünürler Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum.
Teşekkürler Gamze. Nazcan.
Ben 4C sınıfı öğrencisi Nazcan Giden. Şehit Yıldıray Uygun İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Ordu Çamaş ilçesinde yaşıyorum. Küçük
Düşünürler.
Düşünürler projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merve.
Ben 4C sınıf öğrencisi Merve Aytekin. Okulumun adı Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu. Yaşım 10.
Neler yapmaktan hoşlanırsın?
Kitap okumaktan, yakan top oynamaktan, ip atlamaktan,
Tamam. Bu projede neler öğrendin?
filozofları.
Filozoflar öğrendin. Peki etkinlikler hoşuna gitti mi?
Evet.
Peki teşekkürler. Alparslan?
Adım <clears throat> Alparslan Duman, 4C sınıfı öğrencisiyim. Okulumun adı Şehit Yıldıray İlköğretim Okulu. Ordu Çamaş ilçesinde oturuyorum.
Hı hı.
Hoşlandığım şeyler yakan top, futbol, basketbol,
Peki bu proje sana neler kattı? Neler öğretti?
filozofları.
Filozofları soru sorma tekniklerini geliştirdi mi?
Evet.
Etkinliklerden memnun kaldın mı?
Evet.
Eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi.
Teşekkür ederiz. Arda?
Benim adım Arda Şahin. Ordu Çamaş'ta yaşıyorum. Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu'na gidiyorum. Kitap okumayı, test çözmeyi çok seviyorum. Küçük Düşünürler Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede soru sormayı, filozofları ve felsefeyi çok sevdim.
Melih?
Benim adım Melih Çetin Keskin. Ordu Çamaş'ta yaşıyorum. Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu öğrencisiyim. Kitap okumayı, test çözmeyi, futbol oynamayı çok severim. Çok severim. Küçük Düşünürler Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede soru sormayı, filozofları ve felsefeyi öğrendim.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Demir. Ne
Evet. Nerede, nelerde yapmaktan hoşlanıyorsun?
Evet.
Hangi okula gidiyorsun?
Maç oynamayı seviyorum. Ondan sonra
Evet. Küçük Düşünürler Projesi içinde olduğun için mutlu musun?
evet.
Neler öğrendin?
Farklı etkinliklerle, farklı insanlarla tanıştın mı?
Evet.
Tanıştın. Peki mutlu musun?
Evet.
Çelikan?
Merhaba, ben Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu'nun 4C sınıfından Çelikan Çelik. Yaşım 10 ve en sevdiğim şeyler top oynamak, yakan top oynamak, bisiklet sürmek gibi şeyler.
Evet. Proje? KÜÇÜK DÜŞÜNÜRLER Projesi sana ne kazandırdı?
Küçük Düşünürler Projesi'nde içinde olduğum için çok mutluyum. Bu projede felsefeyi, Erasmus'u, filozofları öğrendiğim için çok mutluyum.
Teşekkürler. Evet Sümeyye.
Merhaba arkadaşlar, ben Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu'ndan 4C sınıfından Sümeyye Kübra Altun. Boş zamanlarım 10 yaşındayım. Yaşadığım yer Ordu Çamaş'ta yaşıyorum. Boş zamanlarımda en sevdiğim şeyler yakan top oynamak, futbol oynamak, ip atlamak, kitap okumak, test yapmak. Küçük Düşünürler Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum. Bu proje ile soru sormayı, filozofları ve felsefeyi çok sevdim. Ordu Çamaş'tan sevgiler. Ben Feyza Nur Büyükoğlu, Şehit Yıldıray Uygun İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 10 yaşındayım. Kitap okumayı, ders çalışmayı, kardeşime vakit ayırmaktan hoşlanıyorum. Küçük Düşünürler Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum. Filozofları ve soru sormayı öğrendim. Ordu Çamaş'tan sevgiler.
Teşekkür ederiz. Anıl.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Anıl Arslan. 4C sınıfında okuyorum. 10
Evet.
yaşındayım. Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu'nda okuyorum. Ordu Çamaş ilçesinde yaşıyorum. Sevdiğim şeyler top oynamak, kitap okumak, test çözmek, basketbol oynamak, tenis oynamak. Küçük Düşünürler Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede soru sormayı, filozofları ve felsefeleri öğrendim.
Teşekkürler. Ece.
6 sınıf öğrencisiyim. Ece Akpınar. Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu'nda okuyorum. Ordu Çamaş'ta yaşıyorum.
Proje sana neler kattı?
Soru sormayı.
Öğrendin. Başka? Farklı etkinlikler yaptınız mı?
Evet.
İyilik, sevgi, haklarımız ile ilgili bilgiler öğrendiniz mi?
Evet.
Peki, teşekkürler.
Merhaba, ben 4C sınıfından Melisa Buyruk. Şehit Yıldıray Uygun İlkokulu okulunda okuyorum. Yaşadığım yer Ordu Çamaş.
Hoşlandığım şeyler oyun oynamak, ip atlamak, ders çalışmak, kitap okumak. Küçük Düşünürler projesini çok sevdim. Projesini çok sevdim.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, benim adım Ayşegül Yiğit. 4C sınıfındayım. Ordu Çamaş ilçesinde yaşıyorum. Küçük Düşünceler projesine katıldığım için çok mutluyum. Quizleri ve soruları öğrendim.
Teşekkür ederiz.